Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Pamuk. Bugün sizlerle birlikte Minişler Okulda videosu çekeceğim. İyi seyirler. Arkadaşlar, öğretmen nerede? Birazdan gelir. Tamam, o zaman birazcık bekleyelim. Merhaba çocuklar. Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Nasılsınız çocuklar? İyiyiz öğretmenim. Evet çocuklar, bugün dersimiz ingilizce. Yaşasın, en sevdiğim. Evet, benim de. Benim de. Evet çocuklar, ingilizce sevdiğinizi biliyorum hepinizin. Kim etkinlik yapmak ister bakalım? Ben ve ben öğretmenim. Ben de öğretmenim istiyorum. Tamam, tahtaya kalkın çocuklar. Evet, şöyle yapacağız. Önce merhabalaşacaksın. Hey my. Önce merhabalaşacaksınız, sonra da Star konuşacak. Adını soracak. Hi. What is your name? My name is Saygelios. Oh, nice to meet you. Me too. Goodbye. Goodbye. Çocuklar, tebrik ederim. Çok güzel oldu. Teşekkür ederiz öğretmenim. Çocuklar yerinize oturabilirsiniz. Tamam öğretmenim. Evet. Başka kim yapmak ister? Ben, ben. Ben de istiyorum. Hadi kalkın. Hi, hi. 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 What is your name? My name is Tavşiş. Nice to meet you. Nice to meet you. What is your name? My name is Crystal. Goodbye. Goodbye. Bravo çocuklar. Biz teşekkür ederiz öğretmenim. Artık yerinize geçebilirsiniz.
Tamam.
Tamam. Öğretmenim, ben susadım. Suyunu içebilirsin kızım. Teşekkür ederim öğretmenim. Lıkır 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 lıkır. Afiyet olsun arkadaşım. Teşekkür ederim arkadaşım. Öğretmenim, benim sesim birazcık tuhaf. Hasta mısın? Evet. Soğuk su içtim biraz. Oo.
Olamaz. Neden öğretmenim? Soğuk su içmek tehlikeli çünkü. Neden öğretmenim? Çünkü soğuk havalarda soğuk su içilmez. Boğazımız ağrıyabilir. Anladım öğretmenim. Öğretmenim, ben soğuk su içmiyorum hiç. Sadece yazın içiyorum. Evet, yazın içebiliriz. Öğretmenim, ben muz yiyorum. Senin muz yemen doğal çünkü sen maymunsun. Birazcık tuhaf oldu ama şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum, şaka. Biliyorum öğretmenim. Öğretmenim, ben hiç su içmiyorum. Aa, neden? Ben az içiyorum. Su içmek çok önemli çocuklar. Neden öğretmenim su içmek önemli? Çünkü su olmazsa biz yaşayamayız. Su hayatımız için çok önemli. Ehe, anladık. Çocuklar, zil çaldı. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu arada sizleri öpüyorum.